Vestel hissesinde güzel bir tepki geldi arkadaşlar. Şu ana majör trendin yanı sıra minör trendten tepki aldı. Yaklaşık 24.60 seviyelerinden. Fisher ve MACD pozitif. Şu an bir problem yok. King Kong'a baktığımızda King Kong Vestel'de bakın aldırdığı seviye belli. 22.30'lardan aldırmış. 29.80 barında sattırmış. Tekrardan şu an al sinyali geldiğini görüyoruz. En yakın destek seviyesi şu an minör trend desteği 25.10 seviyeleri. Yani buraya kadar geri çekilse bile buradan tepki alma ihtimali yüksek olur. Bunu mutlaka takip edin. Burası kırılırsa şurası stop bölgesidir ve muhtemelen majör trende kadar inebilir. Bunu da mutlaka göz önünde bulundurun. Ortalamalara baktığımızda şu an tüm güçlü ortalamaların üzerine çıkmış. Ve şurası arkadaşlar 26.30'lar, 26.30, 26.40, 26.34 ve 26.26 seviyesine kadar çok güçlü destekler var burada. Günlük desteklerin hepsi burada toplanmış. Yani burayı kırması zor. Kırarsa da dediğim senaryo gerçekleşir. Buradan tepki alırsa da, yani 26.50'lerden tepki alırsa da yukarıya doğru tekrardan yoluna devam etme potansiyelini taşır. Zaten gördüğünüz gibi buradaki alçalan trend de kırılmış. Bu trendin kırılması da bir pozitiflik olarak karşımıza çıkıyor.